Alnını dağ ateşiyle ısıtan, yüzünü kanla yıkayan dostum. Senin uyurken dudağında gülümseyen bordo gül, benim kalbimi harmanlayan isyan olsun. Şimdi dingin gövdende uğultu ve büyüyen sessizlik, bir gün, bir gün benim, elimde benim elimde patlamaya sabırsız, sabırsız mavzer olsun. Başını omzuma yasla göğsünde taşıyayım seni, gövdem gövdene can olsun. Söyle bana ey ölümün açıklayıcı pervanesi. Hangi yavru tek başına yiğittir? Hangi yangın bir başına söndürülür? Ah herkes susuyor, ah herkes susuyor, hiç kimse bilmiyor içimin yangınını. Ah herkes mi susuyor? Kalbimi kalbine bağladım dostum, kalbimi kalbine bağladım. Ah herkes mi susuyor? Kalbi kalbimize benzeyen dostlar bir çarmıh gibi bırakıyorken kendini dünyaya, Hayatın ateş renkli kelebekleri bir bir tutuluyorken korkunç koleksiyonlar için. Ah herkes mi susuyor? Ah herkes mi susuyor? Bağırsam, bağırsam içindeki dehşeti hırsın deler mi toprağı? Beni acısıyla onduran dostumu aşkla vurduran hayat. Sana yaşananla harlanan bağrımın sevdasını akıttım. Dünyanın yeni baharına çatlarken kadim güneş, bağrım delinirken fidanların kanıyla, anamın doğurgan karnıdır diye, sevgilimin sütlenecek göğsüdür diye, dostumun üretken gülüdür diye sana bağlandım, sana sarıldım. Beni umutsuz koma, tarihle avutma beni. Çünkü aşkla sınanmışım sana, sana yangınla, suyla, ateşle, ölümle, yaprakla, şiirle sınanmışım. Ey yaşarken kanayan acı, Şimşekli gök, tufan, kan fırtınası, uçurum kıyısında hızla büyüyen ot, yapraksız bir ölümün anısı için, körpecik kuzuların derisi için, beni tarihle avutma, umutsuz koma beni, umutsuz koma. Akıtsam deliren sevdamı, köpürür mü hayatı besleyen su, ey benim yedi başlı kartalım, her başımı bir daha başlangıcında koyalım. Senin böyle diri bir akarsu gibi kıvrılan gövdendir bizim aşkımızı solduranların korkusu. Çünkü elbette bir su kendi akacağı toprağın sertliğini bilir. Ve suyun gövdesiyle yırtılınca toprak artık ırmak mı ne denir işte devrim ona benzer bir akışın hızına denir. Yarın ne olur bilirim ben. Bahar gelir otlar büyür ölüm de yapraklanır. Bir daha bulur uzun uzun bakarım. Bir çam gölgesi güzel kokular veren bir damla güneş görünce Sana da gülümseyeceğim yarın Şimdi senin uzanıp yattığın otlarda Yarın yeni bir yeşillik büyüyecek Bir gün Benim elimde atlamayan Gövdemde seni Gövdem gövdene can, can olsun Başını omzuma ayazdan